Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ise sizlerle beraber Jumbotron tarzı bir düzen oluşturacağız. İlk öncelikle sayfamızı açalım ve yapımıza bakalım, göz atalım. Geçen derste yapmayı unuttuğumuz bir işlemi göstereceğim size. Menüye aktif class'ı eklemeyi. Öncelikle bu çok basit, şunu göstereyim. Mesela ana sayfaya class'ımı ekliyorum. Aktif diyorum. Görmüş olduğunuz gibi aktif olduğu belli oluyor. Yani şu an hangi sayfadaysak ona aktif class'ını ekleyerek hangi sayfada olduğumuzu daha rahatlıkla anlayabiliriz. İsterseniz şimdi Jumbotron tarzı bir düzen oluşturalım. Jumbotron'u ortalayacağım için container div'i içerisine alıyorum. Container div'ini aldıktan sonra Jumbotron yazıyorum. Jumbotron'un bu şekilde geldi. İçerisine bir H1 ekliyorum. Ve buraya Bootstrap eğitim seti diyorum. Görmüş olduğunuz gibi içeriğim geldi. Şuraya ise baştan sona A'dan Z'ye Bootstrap eğitim seti çıktı yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi içeriğim geldi arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken başka ne olabilir? Jumbotron zaten bu kadar. İsterseniz 3-5 buton ekleyelim. Buton eklemek için buraya geliyorum. Button diyorum. Class etn. Şöyle baktığımızda buraya ne yazabiliriz? Kaldır yazalım. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Şuna bir tema atayabiliriz. BTN default butonlarını daha sonra göreceğiz zaten. Geldi görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha oluşturuyorum. Hatta şunu biraz küçük yapıyorum. Small yapıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Buraya ise gelip BTN warning diyorum. Göz at diyorum buna. ETN small. Button small. Buraya gelip satın al diyorum. Success. Hatta bunu şöyle info da yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi kaldır, göz at, satın al. Bir de bir tane warning Sepete at butonunda oluşturabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi responsive bir yapı mevcut. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın yazım büyük. Küçülttüğümde, daralttığımda H1'im küçülüyor. Jumbotron tarzı bu kadar arkadaşlar. Tarzı içerik oluşturmak bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.